Dışarıda durmuş yumuşak tereyağımı robotumun içine aldım. Şimdi bunun üzerine katacağım aromaları ekleyeceğiz. Ve bunu bir kere yapacağım. Buzdolabına streç filme sarıp kaldıracağım ve madalyon şeklinde keserek etlerimin üzerinde kullanacağım. Hatta bunu size bu videodan sonraki bir videom Cafe de Paris bonfileli soslu et yaparak da göstereceğim. Şimdi burada dışarıda durmuş tereyağımı robotuma koyduğuma göre bunun üzerine, aslında bunun üzerine ançüez veya tavuk ciğeri koyuyorlar. Ama bende olmadığı için bugün ben koymayacağım. Şimdi bunun üzerine ben birazcık eşalot, yani şalot, arpacık soğanı ve sarımsağı ezerek birazcık soteledim. Çiğ koymak istemedim çünkü dipfrizde duracağı için. Ama siz isterseniz çiğ de koyabilirsiniz. Sonra burada olmazsa olmazımız taze soğan ve kuru maydanozum var. Bunu da kendim kuruttum kuru maydanozu ama siz taze maydanoz da koyabilirsiniz. Balzamik sirke ekleyeceğim birazcık. Ama bu sosun, bu tereyağının içinde olmazsa olmaz hardal. Bu hardal bunun içine hem tat verecek hem sarılık katacak. Ve robotumu çalıştıracağım. İçine hava vererek köpük köpük hale gelmesini sağlayacağım. Birazcık da tuz koyacağım. Köpük köpük oldu tereyağımız, baharatlı tereyağımız. Şimdi bunu streç filmin üzerine alacağım ve yuvarlak böyle sucuk haline getireceğiz. Şimdi bunu saracağım. Hazır tereyağımız. Bunu dipfrize atacağım. Kullanacağım zaman, uygulayacağım zaman zaten göreceksiniz. Lütfen bunu yapın ve devamlı elinizin altında bir aromalı tereyağınız olsun etleriniz için. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.